Arkadaşlar merhaba. Yiğit ne aldın anneciğim? Basketbol. Evet. Açalım mı onu artık şimdi? Açalım bakalım. Bak burada yeri var. Açalım. Evet. Hoppa. Çıkar bakalım içinden hadi. Bakalım. Şimdi kuralım onu biz. Ha, kuruk zaten galiba. Kuruk galiba anneciğim o. Dur bakayım ben yardım edeyim sana. Devam ediyoruz. Hı, Yiğit şimdi basacak bakalım. Evet.
Aya.
Olmadı mı? Yardım edeyim anneciğim.
Nerede?
Bak. Ay. Neden olmadı bu ya? Topu buraya mı koyacağız acaba? Dur bakalım. Bas. Ha, oldu anneciğim, evet. Bir tane daha yap bakalım. Bak heh, buradan koy bunun içine topu. <laughs> Hepsini Yiğit öyle atıyor. Bir de ben deneyeyim bakalım. Hop. Ay anne çok uzağa gitmedi ya. <laughs> Evet arkadaşlar biz bugün bunun seti açtık, oyun setini. Üç tane top çıktı içinden böyle. Hadi ben tutuyorum bakalım. Bastır. Şimdi kayıyor biraz arkadaşlar bu bastı fırlatma yeri. Heh, bastır. Bak böyle yapman lazım bak. Bak böyle çekmen lazım. Gördün mü? Uçuyor. Gördün mü anneciğim? Bak bak şimdi bak. Buraya bastır çek. Çek elini bak bak böyle. Of, basket girmedi ya. <laughs> Çok güzelmiş evet. Çok hoşuma gitti benim de. <laughs> Anne oynayacak oğlandan sonra. <laughs>
Ba bir de ko bebek.
Evet anneciğim yakından dene bakalım basketi. Bak nasıl yapman lazım biliyor musun? Buraya böyle parmağını vurup çekmen lazım böyle. Çok hızlıya gerek yok anneciğim. Çok hızlı yapmayın diyor. Yavaş yapın diyor. Hı. Ben sana bak şimdi bak göstereyim bir kere daha bak. Bak çok yavaş yapın diyor. Of, girmedi basket ya.
Anne, anne, du, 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 bir de, ke,
Yiğit daha çok toplarına ilgilendi onların. <laughs> Oldu mu anneciğim? Heh. Evet sonra buradan basket atıyoruz.
ba,
Topu buraya koyuyoruz arkadaşlar. Fırlatma yeri var böyle. Oo, fırlıyor böyle. Çok güzel bir şeymiş ya bu.
do, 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 bir de,
Evet üç tane top çıktı içinden. Bunu açtık bugün. Ay düşürdü anne de Yiğit'in <laughs> mekanizmasını.
uy,
Evet. Bir tane böyle yapıştırma sneakers çıktı bir de. İçine atalım kutunun.
anne,
Evet anneciğim yapışkan, yapışkanı bir tane. Yapışkanı aşkım. Hı, ne yapacağız şimdi? Basket atsana anneciğim.
yok,
Hop. Buraya koyacağım, böyle fırlatacağız. Bay bay yapalım mı anneciğim?
evet.
Biz arkadaşlar oyun oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.